Uzak Şehir, yayınlandığı ilk günden bu yana izleyicisini içine çeken güçlü senaryosu, etkileyici görselliği ve karakter derinliğiyle Türk televizyonunun dikkat çeken yapımlarından biri oldu. Ne yazık ki Cihan'dan acı haber geldi. Cihan hayatını kaybetti. Cihan bakın nasıl vefat etti. Cenazesi sevenlerini adeta kahredecek. İşte tüm detaylar. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sıradan bir kasabada geçen olağanüstü olayları, insan ilişkilerini ve içsel çatışmaları etkileyici bir dille ekrana taşıyan dizi, izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Dizinin kalbinde yer alan karakterlerden biri ise şüphesiz Cihan oldu. Ozan Akbaba'nın hayat verdiği Cihan, dik duruşu, derin acıları ve kararlılığıyla dizinin en sevilen yüzlerinden birine dönüştü. Cihan, özellikle abisinin ölümü sonrası içine düştüğü karanlık ve intikam arzusu ile karakter gelişiminin en güçlü örneklerinden biri olarak izleyicinin hafızasına kazındı. Ancak ne yazık ki dizinin son bölümlerinde izleyenleri derinden sarsan bir gelişme yaşandı. Cihan karakteri dizide hayatını kaybetti. Uzun süredir abisinin ölümünün arkasındaki sır perdesini aralamaya çalışan Cihan, bu uğurda girdiği bir çatışma sırasında ağır bir trafik kazası geçiriyor. Tüm müdahalelere rağmen kurtarılamıyor ve ekran başındaki milyonlarca hayranını gözyaşına boğarak hayata veda ediyor. Cihan'ın ölümüyle sadece bir karakter değil, izleyiciyle kurulan güçlü bir bağ da kopmuş oluyor. Bu veda sahnesi dizinin şimdiye kadarki en dramatik ve en etkileyici anlarından biri olarak hafızalara kazındı. Ozan Akbaba'nın vedası, oyunculuğuyla özdeşleşmiş bu karakterin arkasından adeta bir ağıt gibi hissedildi. Cihan karakterinin dizide ölmesiyle birlikte başarılı oyuncu Ozan Akbaba da resmen Uzak Şehir'e veda etti. Oyuncunun diziden ayrılma nedeni ise kişisel. Yakın çevresinden gelen bilgilere göre ailesinden uzun süre uzak kalmak zorunda kalması bu kararı almasında etkili oldu. Ozan Akbaba'nın ailesine ve özel yaşamına olan bağlılığı bu ayrılığı daha da duygusal bir noktaya taşıdı. Sosyal medyada ve fan sayfalarında binlerce izleyici bu karara üzüldüklerini belirtirken, Ozan Akbaba'ya duydukları sevgiyi ve desteği ifade eden çok sayıda paylaşımda bulundu. Cihan'ın vedasının ardından dizi yeni bir solukla yoluna devam ediyor. Kenan İmirzalıoğlu, Uzak Şehir kadrosuna dahil oldu. Türkiye'nin en başarılı ve karizmatik oyuncularından biri olan İmirzalıoğlu'nun diziye katılması hem yapım ekibi hem de izleyiciler için büyük bir heyecan yarattı. Kenan İmirzalıoğlu'nun canlandıracağı yeni karakterin kasabaya gelişiyle birlikte dengeleri nasıl değiştireceği ve Cihan'ın ardından ortaya çıkan boşluğu nasıl dolduracağı büyük merak konusu. Ancak bir gerçek var ki Uzak Şehir artık bambaşka bir hikayeye evriliyor.
Cihan öldü ama onun açtığı yollar, başlattığı mücadeleler devam ediyor. Ozan Akbaba'nın canlandırdığı Cihan karakteri sadece bir rol değil, izleyicinin ruhuna dokunan bir insandı. Mücadelesi, kırılganlığı, öfkesi ve sevgisiyle ekranın en güçlü karakterlerinden biri oldu. Şimdi bu karakter sonsuzluğa uğurlanırken onun izleri dizide yaşamaya devam edecek. Uzak Şehir artık yeni karakterlerle, yeni acılar ve yeni yüzleşmelerle yoluna devam edecek. Ama Cihan her zaman dizinin temel taşlarından biri olarak hatırlanacak. Onun vedası dizi tarihinde silinmeyecek bir iz bıraktı. Peki Ozan Akbaba gerçek hayatta kimdir? Gelin hayatına bir göz atalım. Ozan Akbaba son yıllarda Türk televizyon ve sinemasında öne çıkan, derin ve etkileyici karakterleri başarıyla canlandıran önemli oyunculardan biridir. Sessiz ama güçlü duruşu, yüzündeki anlamlı ifade, her rolüne kattığı gerçeklik hissiyle izleyicinin hafızasına kazınan bir isim haline gelmiştir. 9 Haziran 1982 tarihinde Kars'ta dünyaya gelen Ozan Akbaba, aslen sanat eğitimiyle değil, mimarlık alanındaki eğitimiyle profesyonel hayatına adım attı. Ancak içinde taşıdığı sanat tutkusu onu zamanla sahnelere ve kameraların önüne yönlendirdi. Oyunculuğa olan ilgisi çocukluk yıllarına dayansa da bu ilgiyi mesleğe dönüştürmesi zaman aldı. Eğitim hayatını tamamladıktan sonra tiyatro ve kamera önü eğitimleriyle bu alanda kendini geliştirdi. Oyunculuk yeteneğiyle kısa sürede dikkat çeken isimlerden biri oldu. Ozan Akbaba oyunculuğa ilk adımlarını tiyatro sahnelerinde ve küçük sinema projelerinde attı. Fakat onu Türkiye çapında tanınır kılan esas çıkış, 2015 yılında yayınlanmaya başlayan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde canlandırdığı İlyas Çakırbeyli karakteriyle oldu. Bu karakter sayesinde geniş kitlelerin dikkatini çekti ve derinliği olan duygusal gelgitleri, güçlü karakterleri ne kadar başarılı oynayabildiğini gösterdi. Dizide yıllarca sürdürdüğü performans ona yalnızca şöhret kazandırmakla kalmadı. Aynı zamanda izleyicinin güvenini ve sevgisini de kazandı. İlyas Çakırbeyli karakteri onun oyunculuk tarzını yansıtan en net örneklerden biri oldu. Duygularını fazla belli etmeyen ama içten içe yanan, ailesine ve değerlerine bağlı, sessiz ama gerektiğinde çok sert bir karakterdi. Ozan Akbaba bu tür içe dönük, derin karakterleri canlandırmada büyük bir ustalık gösterdi. Bu başarının ardından sinema projelerinde de yer almaya başlayan Akbaba, hem bağımsız yapımlarda hem de geniş kitleye hitap eden filmlerde rol aldı. Komedi, dram ve aksiyon türlerinde farklı karakterlerle karşımıza çıkan oyuncu, her rolüne kendi tarzını yansıttı. En dikkat çeken özelliklerinden biri de her karakteri aynı yüz ifadesiyle değil, o karaktere özel bir enerjiyle oynamasıydı. Böylece izleyici onu her defasında farklı bir insan olarak izleme fırsatı buldu.
Son olarak Uzak Şehir adlı dizide canlandırdığı Cihan karakteriyle ekranlara gelen Akbaba, burada da dramatik bir karakteri başarıyla hayat verdi. Cihan abisinin intikamını almaya çalışan, zorlu bir psikolojik süreçten geçen ama yine de ailesine bağlı bir karakterdi. Ozan Akbaba'nın oyunculuğu bu karakterde de çok beğenildi. Ancak oyuncu ailesinden uzun süre ayrı kalmak istemediği için bu projeden ayrılma kararı aldı. Dizide Cihan karakteri dramatik bir şekilde hayatını kaybederek veda etti ve onun ardından diziye Kenan İmirzalıoğlu dahil oldu. Ozan Akbaba sadece mesleki başarısıyla değil, özel hayatındaki duruşuyla da takdir edilen bir isimdir. Eşi Buket Akbaba ile mutlu bir evliliği vardır. Medyatik bir yaşamdan uzak durmayı tercih eden çift, aile yaşamlarını gözlerden uzak, sade ve huzurlu bir şekilde sürdürmektedir. Ozan Akbaba sık sık ailesine olan bağlılığını ve özel hayatına verdiği önemi dile getirmiştir. Oğluna duyduğu sevgi ve eşine olan sadakatiyle ekran önünde olduğu kadar özel hayatında da saygı gören bir figürdür. Mütevazı kişiliği, mesleğine duyduğu saygı, profesyonel duruşu ve sahne önünde sergilediği güçlü performansla Ozan Akbaba hem meslektaşları hem izleyiciler tarafından sevilen bir sanatçıdır. Canlandırdığı karakterlerle her zaman iz bırakmayı başaran Akbaba, şöhreti şansa değil, yılların emeğine borçlu bir oyuncudur. Türk televizyonlarının ve sinemasının güçlü, derinlikli karakterlerini hakkıyla canlandıran ve bunu her seferinde başarıyla yapan bir aktör olarak, Ozan Akbaba'nın oyunculuk kariyeri uzun yıllar boyunca anılacak ve örnek gösterilecektir.